Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Biliyorsunuz oyuncuların bazen en büyük sıkıntı çektiği şey ne oynasam, hangi oyunu alsam vesaire gibi.
Vallahi öyle. Sözünü mü kestim?
<laughs> Ondan sonra arkadaşlar biz bugün size Steam'den satın alabileceğiniz ve oynamaya doyamayacağınız oyunları önereceğiz.
Evet.
Fiyatlarıyla değil, konularıyla önereceğiz yalnız. Çünkü arada böyle fiyatı bayağı hani size ağır gelebilecek oyunlar var.
Ya da sisteminizi.
Aynen. Ama biz konuları itibariyle hani bizi etkileyen, hoşumuza giden oyunları seçtik.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar önce Gürhan'ın çok severek oynadığı Scrap Mechanic'le başlayalım.
Evet. Bu ay değil sadece arkadaşlar. Belirli bir dönemde artık bu oyunu oynamaya başlamanızı ben öneriyorum. Yani şu an çok oyunculu modu yok. Sadece Steam arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz ama yani ileride böyle çok oyunculu modu falan da gelirse oyun çığır açacak kalitede bir oyun bence. Sınırsız demeyeyim. Eksikleri çok var. Çünkü her işi hop diye yapamıyoruz. Ama yapmaya kalktığımızda birçok şeyi bize yapmamızı sağlıyor. Bayağı özgürlükçü bir şey. Zaten video serilerimizden takip edebilirsiniz. Şurası mı, şurası mı, neresiyse artık bir yerlerde oynatma listesine ulaşabilirsiniz Scrap Mechanic'in.
Arkadaşlar oyun şu an hala geliştirilme aşamasında, hala bir şeyler ekleniyor.
Evet, ekleniyor.
Ben düşünüyorum ki bir sene sonunda oyun gerçekten çok iyi bir hal alacak. O yüzden şimdiden başlayıp oyunun en azından içeriğini, nasıl oynayacağınızı, nasıl makineler geliştirebileceğinizi biraz aşina olursanız, öğrenirseniz en azından bir sene sonra full sürüme çıktığında, bilmiyorum bir sene sonra çıkacak mı, belki 2 sene sonra. Çünkü şu an erken erişim oyunu olduğu için hani belki bir yıl, belki 2 yıl sonra çıkacak, onu bilemeyiz ama bayağı güzel bir oyun bizi bekliyor olacak. O yüzden şimdiden başlayın bence, öğrenin.
Şu anda bile zaten oldukça güzel bir oyun.
Evet.
Bayağı işler yapabiliyorsunuz. Fizik motoru evet var ama fizik aslında hata yok, eksik var.
Biraz hata var sadece.
Yani fizik motoru falan bayağı güzel çalışıyor.
Eksik diyelim.
Daha çok eksik var, evet.
Evet arkadaşlar, birinci oyunumuz Scrap Mechanic'ti.
Aynen öyle.
İkinci oyuna geçelim. Aslında bunu keşke birinci oyun olarak söyleseydik ama neyse. Doom arkadaşlar.
Doom. Yani bu Doom'u yazmamız gerekiyordu arkadaşlar. Eğer sistemi kalitesi olan, bunu alabilecek gücü olan ya da indirebilecek internete olan crackli mrekli yapmayın. Ama <laughs> varsa eğer Doom'u oynamanızı öneriyoruz arkadaşlar.
Ya yıllar sonra bir de hani efsanevi bir oyun.
Gerçekten.
Uzun yıllardır bekliyorduk. Fiyatı çok yüksek, 200 küsur olması lazım.
Evet ama bu dönemde çoğu oyun bu şekilde çıkıyor zaten.
Evet.
Yani o da bir gerçek.
Çoğumuzun sistemi yetmiyor. Evet ama bu ay yani oynanması gereken oyunlardan bir tanesi de Doom arkadaşlar. Eğer oynayabiliyorsanız, sisteminiz yeterliyse.
Bizimki yeter aslında, belki oynarız. <laughs>
İlerleyen zamanlarda.
Aynen öyle. Doom. Çok güzel oyun.
Arkadaşlar üçüncü oyunumuz benim çok sevdiğim, beğendiğim oyunlardan bir tanesi The Black Death arkadaşlar. The Black Death hayatta kalma oyunu aslında ama tamamen orta çağda geçiyor.
Evet.
Yani kılıçlardan tutun, hani orta çağda kullanılan bütün silahlar var oyunda. Şimdi biz hayatta kalma oyunu dediğimiz zaman işte ya zombi apokalips olacak ya dinozor olacak. Hani son zamanlardaki hayatta kalma anlayışı bu şekilde Steam'deki oyunlarda. Ama bu oyun hem sizin roleplay yapmanızı sağlıyor. Hem hayatta kalmanıza hani olanak veriyor. Bunun dışında silahlar orta çağdan geliyor. Hikaye orta çağa ait, kostümler, ondan sonra kullanılan mekanlar, atmosfer bayağı hani başarılı bir oyun. Bunu da oynamanızı öneririm. Özellikle Chivalry oynuyordu Can, videolarını çekiyordu.
Chivalry Medieval.
Aynen. O oyunun biraz daha atmosferini böyle hani sanki esinlenilmiş gibi.
Chivalry. Şey gibi abla belki de H1Z1 versiyonunu düşün. Just Survivor. Bir de şey. Neydi onun adı?
Yok, ikisi ayrı oyunlar tamam.
Ya tamam ayrı oyunlar ama yani sanki birisi PvP, birisi daha çok onun PvE'siymiş gibi.
Esinlenilmiş gibi. Aynen öyle gibi duruyor. Hani Chivalry oynayanlar varsa, sevenler varsa eğer hayatta kalma oyunlarını da seviyorsanız bu oyunu oynamanızı öneririm.
Yani öyle.
Bayağı başarılı bir senaryosu var. Atmosferi falan bayağı insanı etkiliyor.
Orta çağ oyunlarını seven insanlar için kesinlikle önerdiğimiz, yani bu hafta, bu ay artık ne zaman yani hızlıca hemen oynamanızı önerdiğimiz oyunlardan bir tanesi.
Aynen. Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar. Diğer oyunumuz Ark.
Ya bu zaten belli bir şey. Yani bizim en çok oynadığımız oyun. Net.
Evet.
Yani ki şu an yeni bir serverda başladık arkadaşlar. Center haritasında büyük bir ekiple gelişiyoruz. İçinde Ceren abla var, Can abi var. Yani bütün video editörleri dahil. Artı bir sürü yabancı olsun, yerli olsun arkadaşımız var. Selamlar.
Aşiret var yani.
Gelişiyoruz şu an arkadaşlar. Yeni bir serverda başladığımız için gizli gizli gelişiyoruz. <laughs> Yakında büyük bir vurgun yapacağız.
Arkadaşlar bir de Ark'ı hala sistem özellikleri sebebiyle almaya korkan arkadaşlarımız var. Bu konuda Gürhan size bir öneride bulunsun. Çünkü Gürhan çok çok düşük sisteme sahip bilgisayarlarda da oynadı oyunu.
Yo. Benim ne hangi sistemim düşükmüş be? O sistem düşük.
Kendi bilgisayarından bahsetmiyorum. Senin bilgisayarın yüksek özellikli zaten.
Ha pardon.
Başka bilgisayarlarda oynuyorsun ya hani mesela senin evdeki bilgisayarına göre sistem özelliği biraz daha düşük.
Evdeki bilgisayarım benim. Buradaki kullandığımız bilgisayardan daha güçlü normalde.
Ben ondan bahsediyorum sana zaten.
<laughs>
Kendi bilgisayarın yüksek diyorum.
Evet.
O senin kendi bilgisayarından düşük bir bilgisayar oynuyorsun ya hani sistem özellikleri açısından. Marka vermek istemiyorum şu anda. Eve götürdüğüm bilgisayar yok mu çocuğum?
Ha, tamam anladım tamam.
Mesela benim bilgisayarım olsun. O özellikte olanlar dahi diyorlar ki biz korkuyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim. Açıklayayım mı? Açıklayayım mı ben? Nasıl yani arkadaşlar? Laptoplarda i5 işlemcisi olan Herkes oynar. Masa üstlerinde dual core bile çalıştırıyor. Ne yalan söyleyeyim, çalıştırıyor. Ya benim evimdeki bilgisayarımı söyleyeyim arkadaşlar. i5 işlemcisi var. Çok güçlü bir işlemcisi değil, laptop bir de. Yani laptop olmasa, masaüstü olsa i5 oldukça güzel, ideal bir işlemci ama laptop olduğu için, bir de birazcık eski model olduğu için sıkıntı yaratıyor. Bir de benimkinin ekran kartı bozuk. Yani laptoplardaki iki ekran kartından birisi Intel biliyorsunuz. Ben Intel ekran kartıyla çalıştırıyorum. Evet, FPS düşük geliyor. 800-600'de <laughs> çalıştırıyorum.
Ama oynuyor musun?
Ama çalıştırıyorum. Onu şey için kullanmıyorum. Ama ekran kartı olsa ben onu medium'da oynarım. Çünkü ben üstüne RAM falan da eklemiştim.
Evet.
Yani ekran kartım bozulduğu için oynayamıyorum. Ondan dolayı ekran kartını şöyle 1 GB falan ekran kartınız varsa her şekilde çalıştırırsınız arkadaşlar. Daha alt modellerde de çalıştırırsınız. Arka çalıştırmamanız için bir neredeyse ihtimal yok. Celeron'da bile çalıştırırsınız ama tabii onu çalıştırmayın. Yani makineyi yakar. Yani 300'e 240'a kadar indirebiliyorsunuz çözünürlüğünü. O yüzden çalıştırırsınız. Ama benim önerim i5 işlemcisi olan herhangi bir laptop bir şekilde sistemi çalıştırır. Oynamak için oynayabilirsiniz. Yani rahat oynamak için ekran kartı da i5 olduğu zaman LoL'da çok rahat oynayabiliyorsunuz ki extreme low memory, low memory, normal filan, yani Ark biliyorsa bile sorunlarının farkında. Onun için elinden gelen her şeyi yapıyor. Tabii bunun daha çok düzelmesi lazım. Bu bir bahane değil ama düzelene kadar da çok güzel idare ediyor. Evet, böyle.
Arkadaşlar bu da çok böyle sansasyonel bir oyun. Diğer oyunumuz Homefront The Revolution. Oyunda Homefront The Revolution yalnız.
Revolution.
Homefront The Revolution arkadaşlar. Bu oyunda gerillasınız.
<laughs>
Ve resmi askerlere karşı, yani devletin askerlerine karşı savaşıyorsunuz. Bu oyun çok tartışıldı. Mesajlar mı verilmeye çalışılıyor diye siyasi açıdan. Oyunda gerçekten gerillasınız ve gerilla nasıl olunur bunu öğreniyorsunuz. O yüzden çok eleştirildi birçok insan tarafından ne yapılmaya çalışılıyor diye. En son IŞİD'le ilgili çıkan oyun gibi. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Homefront Revolution adlı bu yeni oyun yani son zamanlarda çıkan FPS oyunları arasında en iyi olarak gösteriliyor. Hem mekanikleri hem grafikleri hem oynanışı, hikayeyle ilgili problemleri var oyuncuların.
Ya şöyle bir şey diyebilir miyim abla? Hikayesi kötü, evet, yani kötü değil ama yani bir insan oyunu oynadı diye gerilla olmak zorunda mı?
Ya kötü derken neye göre? Ya işte
Öyle olsa mesela biz mafya oyununu oynuyoruz. Mafya mı oluyoruz? Ya da Medal of Honor oynuyoruz. Elimizde asker mi öldürüyoruz? 100 tane 200 tane kill mi işi yapıyoruz yani? GTA'ya gidiyoruz, bu adam polis patlatıyoruz.
aynen öyle.
O zaman o da kötü.
Tabii canım.
Yani GTA'da yaptığımız kötülükler de yaptık.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Allah.
Ya bu oyunun en çok eleştirilmesinin sebeplerinden birisi buydu ama bazı oyuncular da çok beğendi grafiklerini. Bayağı güzel dediler. Diğer oyunumuz arkadaşlar Medieval Engineer.
Evet, Medieval Engineer arkadaşlar. Konu söyledik ya hani orta çağda şey yaptık hani. Nasıl desem sana. Orta Çağ Savaşı. Onun Scrap Mechanic'le birleştir. Kale inşa ediyorsun. Ev inşa ediyorsun. Ve çok güzel yani ben bayıldım arkadaşlar. Toprağına kadar birçok özelliği var. Her şeyi o kadar güzel inşa ediyorsunuz ki o kalenizi savunmak için neler gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor. Değirmen inşa edebiliyorsunuz. O değirmene özel çarklar koymanız gerekiyor çalıştırmak için. Su çıkartabiliyorsunuz filan böyle. Birçok özelliği var. Kuyudan su çekmek için filan böyle değirmen inşa ediyorsunuz. Ondan sonra kalenizin surlarını güçlendirmek için mekan yapıyorsunuz. Mesela şöyle düşün abla. Game of Thrones'ta bir duvar var. Akgezenler geçmesin diye koskoca bir duvar. O duvarı inşa edebilirsin mesela. Ya da bir şeydeki Lord of the Rings'teki Rohanlıların hani sığındığı kale vardı ya. O kaleyi inşa edebilirsin mesela.
Ya Orta Çağ'a ait bütün yapıları yapabiliyorsun.
Öyle bir özellik var. Aynen öyle. Çok güzel bir özellik. Mekanik tarzı birazcık. Mühendisliği seven insanlar ben çok severim.
Ve craft yapmayı seven insanlar için.
Şey modu da var. Yani Scrap Mechanic gibi istediğin gibi kullanabildiğin modu da var. Öneririm arkadaşlar. Tek oyunculu ve çok oyunculu modu var. Yani öneririm. Güzel oyun.
Arkadaşlar diğer oyunumuz 35 MM diye yazılan, yani 35 MM. Bu oyunda arkadaşlar oldukça ilginç bir hayatta kalma oyunu. Yalnız bu oyunda dinozor ya da zombi yok. İki arkadaşsınız oyunda ve sadece normal hayatta görebileceğiniz yırtıcı hayvanlar var. Hani ayıdır mesela.
Tilki.
Hani sizi avlayabilecek, şu anki ortamda avlayabilecek hayvanlar var. Oyunu Steam'de inanılmaz şekilde oynuyorlar. Çok beğendiler. Özellikle grafikler ve mekanikler açısından hani birçok hayatta kalma oyununu solladığını söylüyorlar ki gerçekten öyle. Eğer videolarını izleme şansı bulabilirseniz, biz de oynama şansı bulursak, yani video çekme şansı bulursak size gösteririz. Ama bayağı başarılı bir oyun. İngilizce dil desteğiyle tabii ki her zamanki gibi geliştirilmiş bir oyun.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar diğer oyunumuz Buddy.
Body.
Evet. Buddy adlı oyunda ismiyle, evet.
Ama U değil mi? Body, body derken yani şey değil, vücut değil.
Vücut değil.
Body.
Aynen. Zaten yazılışlarını göreceksiniz. Resimler çıktığı için arkada. Buddy'de arkadaşlar küçük bir kız çocuğumuz var. Psikolojik korku oyunu tadında. Eğer point and click oyunları seviyorsanız ya da Cat Lady tarzı oyunları seviyorsanız bu oyunu da seversiniz. Küçük bir kızın hayallerine ve rüyalarına hani giriyorsunuz ve orada yolculuk yapıyorsunuz. Hikaye bu şekilde ilerliyor.
Güzelmiş.
Ve hani point and click severlerin şu anda Steam'de en çok olumlu yorum yaptığı, olumlu oy verdiği oyunlardan bir tanesi bu Buddy. Yanında küçük bir kedisi var, küçük bir kız çocuğu. Eğer psikolojik oyunları seviyorsanız, psikolojik korku oyunlarını seviyorsanız önerebileceğimiz bir oyundur. Fiyatı da çok pahalı değildi. Şimdi evet, Total War Warhammer. Diğer oyunumuz.
Yani zaten Total War serisi efsane seri. Bir de çıktı, yeni çıktı. O yüzden bu oyunu eğer imkanınız varsa kesinlikle almanızı öneriyoruz. Tabii bunun da birazcık astronomik bir ücreti var. Normal her oyun gibi. Hani Doom gibi bir fiyatı var. Ama yani strateji olarak böyle savaş mekaniği deyince akla ilk gelen oyun Total War. Bence yani muhteşem grafiklere sahip. Bayağı kaliteli bir oyun. Bu oyunu şu an katmamız gerekiyordu. Eğer bir ihtimaliniz varsa Total War serisini denemenizi ben öneriyorum. Ben çok severim bu tarz şeyleri.
Ama biraz strateji sevmek lazım, bir de stratejiden anlamak lazım.
Strateji falan.
Çok da kolay bir oyun değil çünkü strateji olarak.
Yani şöyle diyeyim. Ya tabii ki de canım, yani 1000 tane 2000 tane asker kontrol ediyorsun.
Evet.
Yani çok güzel bir oyun ama. Yani Total War Warhammer grafik olarak da falan çok güzel bir çıkış yaptı. Birçok kişi de beğendi oyunu.
Bir de sık sık güncelleme getiriyorlar. O da çok iyi. Hani oyunculardan gelen geri bildirimlerle sık sık güncelleme getiriyorlar.
Yani tabii ki de. Daha yeni çıktı zaten oyun. Güzel bir oyun. Öneriyorum ben. Kesinlikle.
Diğer oyunumuz arkadaşlar. Artık bunu da yani buraya almasak ayıp olurdu. Dark Souls 3.
Ya Dark Souls 3 de daha çıkalı pek bir şey olmuyor.
Az oldu.
Nisan'da çıktı arkadaşlar. Dark Souls 3 yani daha önceki serilerine ithafen bu oyunu kesinlikle almamız gerekiyordu seriye. Yani çok güzel bir hikaye yine muhteşem grafikler bunda da. Bunda da yüksek bir fiyat.
Roleplay oyunlarının hani anası babası yani.
Ya ben Dark Souls 2'yi çok beğenmiştim. Dark Souls 3'ü şu an oynama fırsatım olmadı ama bu ay oynamak istediğim oyunların içine bu oyunu alabilirim çok rahat. Yani şu an elimde olsa ben oynarım bu oyunu. Öyle diye düşünüyorum.
Ama Dark Souls 3'ün en büyük problemi şu anda hack.
Ya abla hack de
Ama şu an çok artmış durumda. Geçen günlerde ben bir haberini yaptım hatta. Son zamanlarda oyunda bir oyuncu var. Hacker diyelim, oyuncu demeyelim. Oyuncu dosyalarını siliyor. Oyuncuların dosyalarını siliyor. Direkt girip sistemden ve bununla ilgili ticket atıyorlar firmaya.
ya
Hani firma bunun farkında, inceleme vesaire yapıyorlar ama oyuncuların bütün şeyleri, oyun klasörleri gitti yani, sıfırlandı karakterler.
gitti artık.
Bütün aldıkları eşyalar, işte geliştirdikleri karakterler, seviyeler, ne yaptılarsa her şey sıfırlanmış. Ve artık böyle öfke dolu insanlar. Çünkü o kadar para veriyorsunuz. Son zamanlarda çok türemiş bu tarz şeyler. Umarım çözerler yani.
Ya çözmeleri lazım zaten. Yani çözülmeyecek bir şey de değil abla. Her oyunda var bu. Yani öyle bir şey yani şöyle düşün.
Hack'ten dolayı CS oynamıyor mu insan?
Oynuyorlar ama şey var.
Azaltıyor.
Mesela RPG'de çok emek veriyorsun.
Azaltıyor. Tabii ki de canım. Yani bence mağduriyeti giderilir.
Çok üzücü bir şey ya.
Yani ben inanıyorum giderileceğine. Yani Dark Souls 3'ün hack sorununu çözeceğine ben inanıyorum şahsen.
Ya çözerler inşallah.
Ki milyonlarca kişi şu an Dark Souls 3 oynuyor.
Çözmeleri lazım da.
Yani o kadar kişi arasından bana çıkmaz <laughs> herhalde. Yani o yüzden Dark Souls 3'ü de kattım. Bu kadar değil mi abla? Başka var mı?
Evet. Bu kadar oyunumuz arkadaşlar. Yeni videolarla geleceğiz karşınıza. Yeni, yeni oyunlar yayınlandıkça Steam'de. Bu arada Steam'in yaz indirimleri de yaklaşıyor. Bu söylediğimiz oyunlar arasından mutlaka indirime girecekler olacak. Takip edip alabilirsiniz arkadaşlar.
Yaz geldi be.
Evet.
Vallahi sıcak. Hava sıcak.
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Beğenmeyi, yorum yapmayı. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hoşça kalın.